Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Garanti B B V A'nın yeni kampanyasından bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kampanya kapsamında alacağınız kartın hiçbir aidatı yok. Bankanın sizden herhangi bir ek gideri masrafı yok. Yani tamamen ücretsiz bir şekilde müşteri olabiliyorsunuz. E, gelelim kampanya, bu kampanya nedir? Garanti B B V A şu anda çok güzel bir fırsat sunuyor. Uygulamayı indirip yeni müşteri olan herkese bin beş yüz T L hediye. Ayrıca arkadaş davetiyle hem davet eden hem de davet edilen kişi bin beş yüz T L daha ödül kazanıyor. Yani davet sistemiyle kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Peki katılım adımları nedir? Ee, öncelikle telefonunuza Garanti B B V A uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulama üzerinden kayıt olun. Burada sizden kimlik doğrulama, doğrulaması isteyecek. Klasik K Y C işlemleri. Bunları yaptıktan sonra, e, uygulamaya girdikten sonra altta şu kısımda hesap ve kart kısımları var. Buraya basıyorsunuz. E, buradan da aşağıda ikinci seçenek olması lazım. Kartlar kısmı var. Oraya basıyorsunuz. Ondan sonra iki seçenek olacak. İki seçenek olacak. Kredi kartları, banka kartları. Burada banka kartları kısmına basıp, e, eğer, e, K Y C doğru, K Y C doğrulama adımında bunun başvurusunu yapmışsanız burada gözükür. Eğer yapmamış iseniz burada kart gözükmez. E, bu adımı gözükmeyenler için anlatıyorum. Burada aşağıda başvur seçeneği gözükecek. Buna basıyorsunuz. Karşınıza üç dört tane kart geliyor. Buradan, e, para kart bonus trink diye bir kart var. Bunu seçiyorsunuz. Buradan başvuru seçeneklerini dolduruyorsunuz. Klasik. Ee, bu işlemi de kaydı bitirdikten sonra uygulamada profil kısmına giriyoruz. Peki bu nerede? Uygulamada ana sayfadayken sol üst kıs-, kısımda, e, bir insan figürü var. Ona basıyoruz. Sonrasında bu ekran geliyor karşınıza. E, aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Aşağıda promosyon kodu paylaş gir kısmı var. E, bu kısma tıklıyorsunuz. Buradan, e, promosyon kodu sayfasına geliyorsunuz. Yakınızı davet edin kampanyası. Kampanya burada görüyorsunuz. Buradan kod girişi yap. Bu kısma tıklıyoruz. E, promosyon kodu girişi sayfasına geliyoruz. Buradan da, e, video açıklamasına ya da yorumlar kısmına bıraktığım, e, kodu yapıştırıyorsunuz. Bu adımları yaptıktan sonra kampanyaya dahil oluyorsunuz. Herhangi başka bir adım kalmıyor. Başarılı bir şekilde kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Peki, e, ödül ne zaman yatar? Ödülünüz genellikle bir ay içerisinde hesabınıza geçer. Yani ay sonuna kadar, e, geçer. Ama çoğu zaman daha erken olabiliyor. bir iki hafta içinde gelme ihtimali de yüksek. E, son olarak, e, kayıt sırasında bazı hatalar çıkabiliyor. Onlardan bahsedeyim kısaca. Fotoğraf çekme hatası, yüz tanıma hatası, N F C hatası. Eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız sık sık, e, başka bir cihazdan deneyebilirsiniz. Yani alternatif çözüm olarak. Çoğunlukla işe yarıyor.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir masrafı olmayan, tamamen aidatsız bir kartla hem banka müşterisi oluyorsunuz hem de üzerine bin beş yüz T L ödül kazanıyorsunuz. Üstelik sadece siz değil, davet ettiğiniz arkadaşınız da aynı şekilde kazanıyor. Düşünün, sıfır risk var, hiçbir ücret ödemiyorsunuz ve sadece uygulamayı indirip kayıt olarak ciddi bir ödül alıyorsunuz. Böyle fırsatlar her zaman çıkmıyor. O yüzden ertelemeyin. Hemen uygulamayı indirin, kayıt olun ve size verdiğim kodu girin. Şimdi harekete geçin. Hem siz kazanın hem de arkadaşınızı davet ederek kazancınızı katlayın yani. Ee, eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu fırsatı değerlendirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.